İki saattir yayındaymışız.
Çok hızlı geçti zaman.
Harbiden bugün hızlı geçti bayağı.
Dünyaca ünlü markaların logolarındaki gizli sırlar her daim büyük bir merak konusu olmuştur.
Bak bunlar kaçmaz. Bir kere daha clickbait yapsana bize.
Markaların logoları tasarlanırken renklerinden simgelerine kadar
Ee, ben çıkıyorum, arkasından da S G yazanları banlayın arkadaşlar.
Tamam.
birçok
Yani ben tatlı dille söylüyorum, olmuyor. Sonra Ataberk abi bize kızıyor. Ataberk abinizin amına koyacağım en sonunda bak. İpneler sevildiğinizi bilin. Götlük yapmayın, ortamı bozmayın.
gizli anlam taşıyabilmektedir. Biz de bugünkü videomuzda içinde gizli anlamlar taşıyan logoları sizler için araştırdık. Hazırsanız vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
Ya banlasanız abi, yazmış işte amcık.
Apple, dünyanın en popüler elektronik şirketinin logosunun ne anlama geldiğini daha önce düşünmüş müydünüz? Birçok şehir efsanesine konu olan bu logonun altında yatan anlamları sizler için araştırdık. Logoyla ortaya atılan ilk iddia, ısırılmış elmanın Enigma şifrelerini çözen ve bilgisayarın babası olarak bilinen dahi matematikçi Alan Turing'e atıfta bulunduğudur. Çünkü Alan Turing eşcinsel olduğu için intihara zorlanmış ve siyanürlü bir elmayı ısırarak intihar etmiştir. Bir diğer
Bak şimdi banlanan arkadaşlar. Ekipten yarın yazıp ya lütfen şaka yaptım banımı kaldırın yazarsanız anam avradım olsun Instagram'da itin götüne sokarım sizi. Derim bu yüzsüz orospu çocuğu uyarmamıza rağmen kendini banlattı. Şimdi de kız çocuğu gibi ağlıyor derim. İtin götüne sokarım yani. Tamam mı? Banını yiyorsan bu hareketi yapıp ban yiyeceğini biliyorsun. Tamam mı? Sonra da ağlama. Çok oluyor böyle. Yayında bak banlayın diyor. Patır patır ban yiyoruz. <laughs> Abi abi şaka yaptım ya abi. Ananın ama. Uyarıyoruz insan gibi seni.
Abi sadece üç yazmıştım, o yüzden banlandım demiş. Acaba niye?
Ey amcık, o gün o günde üç yazmayın dedik.
Aynen öyle.
üç kere uyardım üç yazmayın diye. Yine yazıldı. Banlayınca abi, abi ne olur ha. Abini sikeyim. Abinin amına koyayım. Geber amına kodumun ipnesi.
iddia ise bu logo Ron Wayne tarafından Isaac Newton'un kafasına düşen elmayı simgeliyor. Daha sonra ise bu sembolün kirazla karışmaması için ısırık detayı eklenmiştir. Logo ile ortaya atılan başka bir iddia ise firmanın lideri Steve Jobs'ın Adem ve Havva'nın cennetten kovulmasına sebep olan elmadan esinlenerek bunu tercih ettiği iddiasıdır.
Harbi mi lan? Ben bunu bilmiyordum. Bak Apple'ın ki cennet... Aa buymuş. Bu arada az önceki video neydi abi? on üzerinden bir yorumlar mıyız chat?
Amazon, online alışveriş
Bak bunu biliyorum. Amazon dur. Clickbait'i çakıyorum şimdi amına koyayım. İpnelik yapmayın. on üzerinden ondu.
Şu an yaptığınız pıştık. Şu an anasını sikeyim, <laughs> ponçik kalbim çok adamsınız. Teşekkür ya abi chat ya kardeşlerim benim. Amazon'unkini biliyorum. E, spoiler vereceğim. İster izler ister isteme. A, A'dan Z'ye gidiyor. Hani A'dan Z'ye de sikim ararsan hepsi bizde diyor. Amazon'unki bu. <laughs> Şimdi izleyin bakayım bir daha bunu bilerek.
Platformu Amazon'un logosu birçoğumuzun dikkatinden kaçan bir detay içeriyor. Logoda Amazon kelimesinin A harfinden Z harfine doğru sarı bir ok uzanıyor. Bu detay Amazon'un A'dan Z'ye uzanan ürün yelpazesini vurgulamak için kullanılmakta. Bunun yanı sıra bu okun aşağıya doğru eğimi de sizin de görebileceğiniz gibi gülen bir yüzü temsil ediyor. Yani Amazon firması tek bir logoyla dünyadaki tüm müşterilerine Amazon'dan alışveriş yapanlar A'dan Z'ye her türlü ürünü bulabilir ve mutlu olurlar gizli mesajını veriyor.
Pü amına koyayım sesi alacaktım bunu.
Carrefour. Fransız menşeli ünlü süpermarket zinciri Carrefour'un logosu ilk bakışta size biraz anlamsız gelebilir. Çünkü ilk bakışta göze çarpan tek şey
Dur yorumlayayım abi. Buna amına koyayım. Papaz kimde oynarken mi? Yo bu çok değişik, bunu çözemedim.
birbirine zıt oklardır.
Ah.
Fakat dikkatli bir şekilde logoyu incelediğiniz takdirde logonun ortasındaki bir C harfi
Anasını ama nasıl gördün onu be usta? Hakikaten C harfi var bunda.
dikkatinizi çekecektir.
Evet.
Fransızca bir kelime olan Carrefour kelimesinin Türkçe karşılığı kavşak kesişmedir. Dolayısıyla bütün olarak düşünüldüğünde C harfi Carrefour kelimesinin anlamını taşıyan oklar bir bütün olarak logoya entegre edilmiştir.
Anlamadım.
FedEx. Dünyanın en popüler kargo şirketlerinden biri olan FedEx'in logosuna dikkatlice bakıldığında E ve X harfleri arasında bir ok işareti olduğunu görebilirsiniz.
Oğlum bu çocuk mucit amına koyayım. Nasıl gördün dayı bunu? Hiç FedEx'in böyle şey olduğunu düşündünüz mü? Okmuş bu.
Yapılan açıklamaya göre bunun şirketin lojistik sektöründe yer almasına ve şirketin ileri
Hakikaten ok var amına koyayım.
görüşlülüğünü simgelediği belirtilmekte. Sony Vaio.
Ha bunu ne sike benzeteceksin? Hadi bakalım yap.
Amerikalı tasarımcı
Ya bir anasının gözü ne olabilir ki bu? Ters çevir.
Timothy Henley tarafından tasarlanan Sony Vaio logosu gizli mesajlar konusunda dünyadaki en güzel örneklerden bir tanesidir. Sony'nin en önemli bilgisayarı için geliştirdiği bu logo tam olarak bilgisayar meraklılarını hedef alıyor. Logonun sonunda bulunan dalga sembolü analog teknolojiyi temsil ediyor. Logonun
Nereden hedef alıyor? Kim bilsin analog şeyini amına koyayım.
sağında bulunan bir ve sıfır ise ikili hesaplamada kullanılan iki basamaklı sayıları temsil eden dijital bir teknolojidir.
Usta siz bu performansla oyunculara hedef aldıysanız oyuncular bundan bir sikim anlamamıştır. Oyuncuların kafası sadece bomba kuruldu, bomba şey edildi, başka bir sike çalıştığı yok.
Gillette.
Heh, jilet.
Gillette markası son yıllarda erkek bakımı denince akla gelen ilk isimlerin başında yer alıyor. Öyle ki bu markanın ismi artık genel geçer olarak kullanılmaktadır. Tıraş bıçağı anlamındaki Gillette logosundaki gizli mesajı anlamak ise çok büyük bir dikkat gerektiriyor. Fakat logoyu çok dikkatli bir şekilde incelediğinizde siz de bu gizli detayı fark edebilirsiniz.
Adam, adam.
Logonun içindeki G ve I harflerinin bir jilet gibi kesildiğini fark ettiniz mi?
Yok.
Starbucks.
Öğren bayağı.
Starbucks, yeşil kadın simgesini Yunan mitolojisindeki sirenden almaktadır. Sirenler Yunan
Bilal Duman bu açıklamalar on yıllık makale kral Burger King ara araklamış. Neyi kral? Sen yayını geriden mi izliyorsun Bilal abi? Biz Burger King videosu bir yarım saat oldu.
Abi şey bunla, bu şey bizden kaçmaz B K.
mitoslarında
He bu aa doğrudur.
Değil.
B K Burger King'in ya. Ondan dedim.
denizcileri
Ben de şimdi sol üstte logodan fark ettim.
Oo, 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 ananı sikeyim.
Anladım.
Bu deniz kızıymış.
<laughs>
güzellikleriyle kandırıp öldüren tehlikeli yaratıklar olarak bilinirler.
Tövbe ya.
Ayrıca firma ilk logosunda
Erkek zihniyeti işte ama hiç oraya bakmadım bile. Sonradan deniz kızı olduğunu görünce çok korktum.
kadın göğüslerini sansürlemezken son logolarında göğüslerin önüne saç gelmektedir. Dünyanın en büyük kahve zinciri Starbucks ismini ise Herman Melville'in ünlü romanı Moby Dick'teki Starbuck isimli bir karakterden almaktadır. Toblerone. Sırada hepimizin çok sevdiği dünyaca ünlü çikolata markası Toblerone'un sıra dışı logosu yer alıyor. Toblerone markası İsviçre'de yer alan ve yüksek dağlarıyla ünlü Bern kentinden çıkan bir markadır. Şehrin diğer özelliği ise Ayılar şehri olarak bilinmesidir. Toblerone'un gizemlerle dolu logosuna baktığınızda ilk başta bu dağları, daha sonra dağların içinde yer alan gizli
Ayı çıkıyor. Dağa ayı çıkıyor, onu yapmışlar.
ayı silüetini görebilirsiniz.
Biliyiz amcık, o kadar boş değiliz.
Le Tour de France. Gelmiş geçmiş en detaylı logo çalışmalarından bir tanesini görmeye hazır mısınız?
Hazırız.
Fransa'da her yıl düzenlenen dünyanın en büyük bisiklet yarışı için tasarlanan bu logo her zaman en güzel logolar arasında gösteriliyor. Gelin bu logonun gizli detaylarına göz atalım. İlk detay logonun U ve R harflerinde. Bu harflere detaylı bir şekilde bakarsanız bu harflerden ortaya bisiklet süren bir insan silüeti olduğunu görebilirsiniz.
Yalnız bu taşa tasarımcının kafa çalışıyor hakikaten he.
Bisikletin tekerleklerini oluşturan O harfi ise yarışı kazananlara verilen ünlü formanın rengi olan sarı renkte tasarlanmıştır.
Bak bu güzel. Hadi bakalım.
Coca-Cola. Coca-Cola'nın mucidi Doktor Pemberton'ın ortağı Frank Robinson, iki C harfinin güzel bir estetik yapı oluşturacağını düşünerek kendi el yazısıyla yazdığı
Bir numaralı kankim abone oldu. Enes altıncı ayın kutlu olsun Brahman.
bu yazı markanın logosu olmuştur. Coca-Cola aslında Amerikan şirketi olmasına karşın O harfi ile L harfinin birleşmesi ortaya Danimarka bayrağını çıkarıyor. Bunun altında yatan anlam ise Danimarka'nın dünyanın en mutlu ülkesi olarak lanse edilmesi. Hatta bu konuya dikkat çekmek adına Danimarka'nın en büyük havalimanında bunun için bir stand bile açmışlar.
Vay amına koyayım.
Formula bir.
Formula bir.
Formula bir logosu normal bir bakış açısıyla baktığınızda kırmızı alanda bir sayısı varmış
Abi ben Formula bir izleyemiyorum. Yani çok elit geliyor bana amına koyayım ya. Aynen abi. Mesela tenis de izleyemiyorum ben. Çok efendi amına koyayım. Böyle birbirlerini tebrik ediyorlar falan. Amına sikeyim vuracaksın kaldıracaksın. Senin gibi futbolcunun anasını sikeyim diyeceksin. Kendinden geçeceksin amına koyayım. Yani spor odur ya. Böyle dedikleri linçemeyin, şaka yapıyorsun.
gibi duruyor. Ancak bir sayısı kırmızıyla siyah alan arasındaki beyaz bölgede gizlenmiştir. Kırmızı alan ayrıca taralı alan ve hızı çağrıştırıyor. Sun Microsystem.
Abi biz Sun Microsystem falan bunları çok bilmiyoruz biz ya. Biz biraz cehalet. Ee, bundan sonraki videolar yarına kadar.